Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda birçok kişiden aldığım soru olan bir soruyu cevaplandıracağız. O da Bulgaristan D vize başvuru formu nasıl dolduruluyor? Bunu sizlere açıklayacağım. Şimdi gelin o zaman bilgisayar başına geçelim ve bu form nasıl dolduruluyor, hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor, onlara birlikte bakalım. Bu arada beni ilk kez izliyorsanız bu kanalda Türkiye'den Almanya'ya yapmış olduğum seyahati ve burada yaşadığım günlük hayat tecrübelerini sizlerle paylaşıyorum. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da merak ettiğiniz şeyleri benimle paylaşabilirsiniz. Hadi gelin o zaman videoya geçelim. Öncelikle bilgisayarımızdan dosyamızı açalım. Bu arada Bulgaristan D vize başvuru formlarını Bulgar Konsolosluğu'nun ön tarafındaki panoda sürekli asılı olarak bulabilirsiniz. Bunun dışında da internet sitelerinden de arama yaparak bulabilirsiniz. Ama yine de ben sizin için aşağıya link bırakacağım ve bu linke tıkladığınızda direkt olarak başvuru formunu indirip kendiniz doldurabilirsiniz. Ve bu doldurduğunuz başvuru formunu da sonradan yazdırarak konsolosluğa verebilirsiniz. Daha önceden indirdiğim belgeyi buradan açıyorum. Dediğim gibi bunun linkini zaten açıklamalarda sizlerle paylaşacağım. Direkt olarak indirip doldurmaya başlayabilirsiniz. Şunu tam ekrana alalım. Şimdi zaten bu talep formu yıllardır bu şekilde, herhangi bir değişiklik olmuyor. Buraya fotoğrafınızı yanınıza götürüyorsunuz. Buraya kendiniz yapıştırmanız gerekmiyor. Başvuru esnasında sizden fotoğraf alıp bu fotoğraf kısmına yapıştıracaklar. Burada zaten konsolosluğun mührünün vurulacağı yer, yani bu sağ tarafı aşağıya kadar bu kısmı siz hiçbir şekilde doldurmuyorsunuz. İlk olarak tabii ki de genel kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Soyadınız, ekstra başka adlarınız varsa burayı dolduruyorsunuz. Adınız, unutmayın ilk olarak soyadınızı yazıyorsunuz. Bu genellikle yapılan hata, direkt hızlıca isim soy isim şeklinde dolduruluyor Türkiye'de bütün belgeler, ancak yurt dışında tüm belgeler öncelikle soy isimle başlıyor genelde. Buna mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Sonrasında tabii ki de doğum tarihiniz yıl, ay, gün şeklinde olacak. Ulusal birey numaranız bu T C kimlik numaranız olarak geçiyor. Buraya T C kimlik numaranızı yazmalısınız. Doğum yeriniz, şehir ismi ya da ilçe ismi gibi şeyler hangisini yazacağım diye düşünüyorsanız mutlaka kimliğinizin üzerinde yazan yer ismi olmalı. Yani doğduğunuz yerin semt adı ya da ilçe adı oluyor. Bunu mutlaka doğru bir şekilde yazmalısınız. Yedinci kısımda ise vatandaşlıklarınız, tabii ki ilk olarak bizim Türkiye vatandaşlığımız var.
Burayı Türkiye olarak doldurmanız gerekiyor. Eski vatandaşlıklarınız varsa doğumdan vatandaşlık, bu tip e, durumlar geçerliyse sizin için buraya da mutlaka bilgi verecek şekilde doldurmalısınız. dokuzuncu kısımda cinsiyetiniz, onuncu kısımda medeni durumunuz, bekar, evli. Tabi siz aile birleşimi ile ilgili başvuru yapacağınız için buraya evli kısmı işaretlemelisiniz. Sonrasında baba adı, anne adı şeklinde devam ediyoruz. Pasaport türü normal. Kendimden örnek vermem gerekirse bunu normal pasaport, yani bordo pasaport olduğu için normal işaretledim. Ama bazı kişilerin diplomatik ya da hizmet pasaportu varsa mutlaka bu kısmı doğru bir şekilde doldurmalı, yani işaretlemeli. Sonrasında on dört, on beş, on altı ve on yedinci kısımları pasaportunuzun üzerindeki bilgiler ile dolduracaksınız. Yani pasaport numaranız, pasaportu veren makam, pasaportunuzun üstünde ne şekilde yazıyorsa birebir aynısını buraya yazmalısınız. on altıda veriliş tarihi, on yedinci kısımda da son geçerlilik tarihini doldurmanız gerekiyor. Bir sonraki kısımdaysa başka ülkede ikamet ediyorsanız bu ülkeye dönme izniniz var mı diye bir ibare var. Başka bir ülkede ikamet etme durumunuz varsa bunu doldurmanız gerekiyor. Ancak Türkiye'den direkt Bulgaristan'a çıkacaksanız burayı doldurmanıza gerek yok. on dördüncü kısımda şu an çalıştığınız mesleği buraya yazmanız gerekiyor. Bir sonraki kısımdaysa iş yeri adınız, adres ve telefon şeklinde burayı kesin ve doğru bilgileri yazmak kaydıyla doldurmalısınız. Eğer öğrenciyseniz de yine öğrenim gördüğünüz okulun adı ve adresini buraya yazıyorsunuz. Bu arada bu tip başvuru formlarını sırf biz gelin dolduralım sizin için diye para isteyen kişiler olacaktır mutlaka. Birçok işlemde olduğu gibi siz siz olun, bu tip insanlara gereksiz yere para kaptırmayın. Çünkü biraz araştırmayla çok rahat bir şekilde doldurabileceğiniz bir formu orada size iki dakika içinde belki elli leva, belki yüz leva karşılığında doldurmak isteyen kişiler olacaktır. O yüzden de zaten bu kanalda tüm tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Geldik asıl gideceğimiz ülke, yani Bulgaristan'la ilgili doldurmamız gereken kısımlara. yirmi birinci kısımda asıl gideceğiniz ülke, bu kısma Bulgaristan olarak dolduruyorsunuz. Sonrasında yirmi ikinci kısımda vize türünü transit bir yolculuk yapmayacağınız için bunu doldurmuyorsunuz. Havalimanı transferi gibi bir durumda olmadığı için bu ikisini herhangi bir işaretleme yapmıyorsunuz. Bir diğer seçenek ise kısa süreli kalış. Bu genelde C vize taleplerinde işaretlenen kısım oluyor. Siz D vize, yani yüz seksen günden daha fazla süreli bir vize başvurusunda bulunduğunuz için burada uzun süreli kalışı işaretliyorsunuz. Bu kısımlar ekstra sizin özel bilgileriniz, o yüzden buraları doldurmayacağım.
Şu medeni durumu evli olarak işaretledik. Anne baba adı, sonrasında pasaport numarası. Burada herhangi bir işaretleme yapmıyorsunuz. on sekizde meslek, asıl gideceğiniz ülke Bulgaristan olarak dolduruyorsunuz. Sonra da yirmi ikinci kısımda uzun süreli kalış olarak burayı işaretliyorsunuz. Bir diğer kısım vize bireysel mi grup mu? Tabii ki siz kişisel bir başvuruda bulunduğunuz için burayı bireysel olarak işaretliyorsunuz. Altta gördüğümüz yer giriş sayısı, yani tek bir giriş ya da çift giriş, bu tip şeyler, bu tip özel durumlarla ilgili bir başvurunuz olacaksa bunları işaretlemelisiniz ama siz genel bir uzun süreli D vize istediğiniz için burada çoklu girişi işaretliyorsunuz. Yan tarafta hemen gördüğümüz şey de kalış süresi. Burayı biz yüz seksen günlük kalış için diye doldurduk. Çünkü D vize uzun süreli verilen bir süre ama siz daha kısa süre bir kalma planınız varsa burayı daha kısa tutabilirsiniz. Biz yüz seksen günlük şeklinde burayı doldurmuştuk. Bir alt kısımda ise başka Bulgar vizeleri ve geçerlilik süreleriyle ilgili sizden bilgi isteniyor. Burada doldurmanız gereken şey tabii ki daha önceden aldığınız C vizenin bilgilerini buraya doldurmanız gerekiyor. Alt kısımda transit yolculuk halinde asıl gideceğiniz ülke için giriş izniniz var mı diye bir soru var. Burada ekstra bir transit bir yolculuk yapmayacağınız için herhangi bir kısmı doldurmanız gerekmiyor. Şimdi ilk sayfayı doldurduğumuza göre ikinci sayfaya geçebiliriz. yirmi sekizinci kısımda son beş yıl içinde yabancı ülkelere seyahatlerinizi soruyor. Bu daha önceden pasaportunuzda zaten işlenmiş olan yurt dışına gitme durumunuz varsa bunları birebir doğru bilgilerle buraya doldurmanız gerekiyor. Alt kısımda ise seyahatinizin amacı size soruluyor. Burada diğer işaretlemelisiniz ve bu boş kısma da aile birleşimi şeklinde doldurmalısınız. Çünkü turistik ya da işle ilgili bir seyahat olmayacağı için bunu mutlaka doğru bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Hemen altta ise otuzuncu ve otuz birinci kısımda planladığınız seyahatin giriş ve çıkış tarihlerini buraya aklınızdaki şekliyle yazmalısınız. Yani biz iki ay kalacağız ve bu iki ay içerisinde diğer tüm oturum kartı işlemlerini halledebiliriz diyorsanız buraya giriş ve çıkış tarihini net bir şekilde yazmalısınız. Biz dediğim gibi yüz seksen günlük bir süre belirttiğimiz için öyle bir aralık belirleyip buraya giriş ve çıkış tarihlerimizi doldurmuştuk. Bir diğer önemli nokta ise giriş yapacağınız sınır kapısı veya transit yolculuğunuzun güzergahı. Yani buraya Bulgaristan'a hangi sınır kapısından giriş yapacaksanız bunu daha önceden planlamış olmanız gerekiyor ve buraya da giriş yapmak istediğiniz sınır kapısını örneğin Hamza Bey şeklinde yazabilirsiniz. Onu da hemen yazalım.
Ekstra olarak bunun yanına da Bulgarca ismini de yazmanız avantajınıza olacaktır. otuz üçüncü kısımda ise seyahat edeceğiniz araç soruluyor. Yani şahsi aracınızla gidecekseniz kendi aracım ve plakasını buraya doldurmanız gerekiyor. Biz otobüs firmasıyla gittiğimiz için buraya biletini aldığımız otobüs firmasının adını doldurmuştuk. Şimdi alt kısma geldiğimizde de buradaki bilgileri mutlaka ve mutlaka dikkatli bir şekilde doldurmanız gerekiyor. Çünkü burada size siz Bulgaristan'a gittiğinizde nerede kalacaksınız, kim sizi kabul edecek ya da bir otelde mi kalacaksınız, bu bilgilerin doğruluğu çok önemli. Biz gittiğimizde eşimin akrabalarında kalmıştık. Buraya bizi ağırlayacak kişinin, yani evinde kalacağımız kişinin adını doldurmuştuk. Ama siz herhangi bir otel ya da farklı bir yerde kalacaksanız da buraya gideceğiniz ve kalacağınız yerin adını yazmalısınız. Yan tarafa da telefon bilgisini dolduruyorsunuz. Hemen altta da tam adresi, yani net ve açık adresini buraya dolduruyorsunuz. Hemen yan tarafta da herhangi bir e-posta adresi yazabilirsiniz. Yani gideceğiniz kişi yaşlı ve e-posta kullanmıyor olabilir ama öylesine gelişine bir e-posta açıp buraya da o e-posta adresini yazabilirsiniz. Ve hemen alt kısımda da seyahat ve ikametinizin masraflarını kim karşılıyor? Bunu da konsolosluğa belirtmeniz isteniyor. Biz kendimiz karşılayacağımız için buraya kendim kısmını işaretlemiştim. Ya da kabul eden kişi dediğinizde de o kabul eden kişi ekstra belge sunması gerekiyor. Bu yüzden her zaman kendim kısmını işaretlerseniz zaten banka hesap dökümünüzü ve banka bilgilerinizi sunacağınız için kendim kısmını işaretleyip bir sonraki kısma geçebilirsiniz. Bu da zaten üsttekiyle neredeyse aynı şekilde ikametiniz sırasında geçiminizi nasıl karşılayacaksınız diye bir soru var. Burada nakit para, kredi kartı şeklinde doldurmuştuk. Yani ekstra bir seyahat çeki ya da kalacağınız yer ya da farklı bir alternatifiniz varsa burayı doldurmanız gerekiyor. Yolculuk ve sağlık sigortası için de sizin daha önceden yaptırdığınız ya da hala geçerli olan bir yurt dışı sağlık sigortanız varsa onun son geçerlilik tarihini buraya yazmanız gerekiyor ve sigortanın da adını da yine buraya dolduruyorsunuz. Şu ana kadar olan kısımlar çok önemliydi. Özellikle bu ikinci sayfadaki şu yirmi sekiz ve otuz altıya kadar olan kısım mutlaka doğru ve net bir şekilde cevaplandırılmalı. Sonrasında kalan kısımlarsa normal kişisel bilgilerle devam ediyor. Yani otuz yedide eşinizin soyadı, eşinizin kızlık soyadı, eşinizin adı, doğum tarihi ve doğum yeri şeklinde kolay bir şekilde bunları zaten doldurabilirsiniz. Çocuğunuz varsa da buraya onunla ilgili bilgileri dolduruyorsunuz. kırk üçte de bağımlı olduğunuz A B veya A E T vatandaşının kimlik verileri soruluyor. Yani bu da eşinizin üzerinden vereceğiniz bilgiler. Baba adı, soyadı, adı, doğum tarihi, vatandaşlığı, pasaport numarası, akrabalık derecesini de eş olarak doldurabilirsiniz. Sonrasında da zaten kırk dördüncü kısımda verdiğiniz bilgilerin doğruluğu ile ilgili bir beyan var. Bu beyanı kabul ettiğiniz için alt kısımda vize adayının Türkiye'deki adresi, yani sizin Türkiye'deki adresiniz, telefon numaranız, yer ve tarih, İstanbul'dan başvuracaksanız İstanbul, yani şehir ve başvuru yapacağınız tarihi buraya yazmalısınız. Son olarak da kırk sekizinci kısımda imzanızı attıktan sonra Bulgaristan D vize başvuru formunu tamamen doldurmuş oluyorsunuz. Bununla ilgili ekstra sormak istediğiniz şeyler olursa da elbette ki yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bu videoda Bulgaristan D vize başvuru formu nasıl dolduruyor, bunu kısa ve hızlıca sizlere anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.